Merhaba, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Ağustos ayı PPK toplantısında 750 baz puanlık artırımla politika faiz oranını %17,50'den %25'e yükseltti. Geçtiğimiz iki toplantıda yaptığı faiz artışları beklentilerin gerisinde kalan TCMB, 250 baz puan olan piyasa beklentilerinin oldukça üzerinde bir artışla enflasyonla mücadelenin hızlandığı yönde net bir sinyal verdi. Karar metninde geçtiğimiz aya benzer şekilde son dönemde gerçekleşen ücret ve vergi artışları, kurlardaki yükseliş ile hizmet enflasyonundaki yüksek seyrin enflasyonu yükselttiği vurgusu korunmakta. Ek olarak ise akaryakıt fiyat artışlarının fiyatlama davranışlarındaki bozulmayı arttırdığı belirtiliyor. Bu nedenlerle 2023 yıl sonu enflasyonunun %54 ile %62 olarak açıklanan tahmin aralığının üst sınırına yakın gerçekleşmesinin beklendiği de karar metnine eklenmiş. Bizim beklentimiz de yıl sonu enflasyon tahmini üzerindeki risklerin yukarı yönde olduğu yönünde. Metinde enflasyonda gerilemenin 2024 yılında başlamasının öngörüldüğü de belirtiliyor. Buradan hareketle önümüzdeki aylarda faiz artırımlarının daha sınırlı kalabileceğini düşünüyoruz. Biz sene sonu için %30 olan politika faiz oranı beklentimizi korumaktayız. Kararda piyasa mekanizmalarının işlevselliğini artıracak şekilde makro ihtiyati düzenlemelerde güncelleme ve sadeleştirme adımlarının devam edeceği vurgulanıyor. Hatırlanacağı gibi geçtiğimiz günlerde KKM hesaplarının kademeli olarak TL mevduat hesaplarına dönüştürülmesi amacıyla menkul kıymet tesis düzenlemelerinde güncellemeler yapılmıştı. TCMB'nin politika faizinde yaptığı güçlü artırımla beraber bu düzenlemelerin para politikası aktarımını güçlendireceği görüşüne katılıyoruz. Parasal sıkılaştırma sürecinde bir sonraki adım olarak TL kredi faizleri için efektif tavan görevi görecek katsayının açıklanmasını bekliyoruz. Faiz artırım miktarının piyasa beklentilerini ciddi oranda aşması ile karar öncesinde 27,20 seviyesinde olan dolar TL kuru 26 seviyesine aşağı yönlü kırdı. Ülke 5 yıllık CDS primi ise atılan adımların ülkenin makroekonomik göstergelerinde iyileşme yaratabileceği beklentilerine bağlı olarak 385 baz puana kadar geriledi. Ülkeye yönelik risk algısındaki iyileşme ile Türkiye Eurobond fiyatlamalarında da yükselişler oldu. Ortodoks para politikası çerçevesine dönüş ile bankacılık sektörünün temel faaliyetlerine daha verimli bir şekilde odaklanabileceği beklentilerinin yanı sıra kredi faizlerinde yükseliş sağlayan karar bankacılık hisselerine de alım getirdi. Bizi dinlediğiniz için teşekkürler.